Umut karanlık odanın ortasında sıkışmış, etrafında dolaşan ruhların fısıltıları arasında nefes almaya çalışıyordu. Yerdeki kırmızı sembol parlıyor, ayin tamamlanmak üzereydi. Tam o anda Mert kapıyı zorlayarak içeri daldı. Umut, dayan, buradayım. Ruhlar Mert'e hırlayarak yaklaştı ama Mert geri adım atmadı. Cebinden çıkardığı eski dua notunu açtı ve yüksek sesle okumaya başladı. Sözler odanın içinde yankılanmaya başlayınca sembol titredi. Ruhlar geri çekildi. Yer sarsıldı. Gölgeler çığlık attı. Büyük bir ışık patladı. Aniden mumlar birer birer sönmeye başladı. Karanlık büyüdü. Umut'un gözleri yeniden değişmeye başladı, sanki ruhu çekiliyordu. Umut güçlükle konuştu. Mert, yapabilecek miyiz? Mert elini Umut'un omzuna koydu. Birlikte yapacağız. İkisi aynı anda sözleri tekrar etmeye başladığında ruhların çığlık gibi uğultusu bir anda kesildi. Zemin çatladı, kırmızı sembol söndü ve karanlık anında dağıldı. Her şey durdu. Büyük bir sessizlik vardı. Umut yavaşça ayağa kalktı, gözleri dolmuştu. Mert, beni kurtardın. Mert gülümsedi. Dostlar bunun için vardır. Evden çıkarken son bir kez arkaya baktılar. Oda tamamen boştu. Ayin bitmişti. Ve Umut sonunda özgürdü.